Değerli arkadaşlar, yeni nesil araçlarda e, kullanılan bazı parçalar vardır. Bunlardan bir tanesi de polen filtresidir. E, bu sorumuzda bununla karşılaşıyoruz. Bazı araçlarda kullanılan polen filtresinin görevi nedir? Doğru cevap burada D. Araç içerisine verilecek havayı temizler. E, diğer şıkları inceleyelim. A şıkkı motor yağını temizler. Hatırlayalım, motor yağını temizlemek hangi parçanın göreviydi? Yağ filtresinin görevi. B şıkkı motor soğutma suyunu temizler. E, bu da değildir onun görevi. C şıkkı motorun emiş e, havasını temizler. Hava filtresinin görevidir bu. Ancak e, polen filtresi araç içerisinde verilecek havayı temizler. otuz dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı D. Evet, kırkıncı ve sonuncu sorumuz. Direksiyon döndürme kuvvetini azaltarak sürücüye daha kolay bir şekilde aracı yönlendirme imkanı veren sistem aşağıdakilerden hangisidir şekliyle sorulmuş. E, direksiyon sistemindeki bilgilerimize ek olarak söylemiş olalım. Değerli arkadaşlar, direksiyon sistemlerinde hidrolik direksiyon sistemi kullanılır. Bu daha konforlu bir e, sürüş sağlar, daha kolay bir yönlendirme imkanı verir sürücüye. E, kırkıncı sorumuzu tekrarlayıp bu bilgi doğrultusunda çözmüş olalım. Direksiyon döndürme kuvvetini azaltarak sürücüye daha kolay bir şekilde aracı yönlendirme imkanı veren sistem hangisidir? A. Hidrolik fren, B. Hava yastığı, C. Hidrolik direksiyon, D. Otomatik hız kontrol. Doğru cevap C. Hidrolik direksiyon. Değerli arkadaşlar, şimdiye kadar anlattığımız bilgilerden istifade ederek daha seri bir şekilde önceden sınavda çıkan e, motor sorularını sizlerle birlikte çözelim. E, aynı zamanda belki değinmediğimiz, detaylandırmadığımız konular olursa onları da detaylandıralım. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi araçlarda gücün kaynağıdır? A. Motor, B. Tekerlek, C. Vites kutusu, D. Şaft. Daha önceki bilgilerimizden faydalanacağız değerli arkadaşlar. Motor araçta gücün kaynağıdır. İkinci sorumuzu okuyoruz. Aşağıdakilerden hangisi araçlarda kaza anında ölüm ve yaralanmaları en aza indirmek amacıyla geliştirilen sistemlerden biridir? A. Polen filtresi, B. Park sensörü, C. Açılabilir tavan, D. Aktif gergili emniyet kemeri. E, doğru cevabımız D şıkkı, aktif gergili emniyet kemeri. Üçüncü sorumuzu okuyoruz. Motorlar zamanlarına göre nasıl sınıflandırılır? A. bir ve iki zamanlı motorlar, B. bir ve üç zamanlı motorlar, C. iki ve dört zamanlı motorlar, D. üç ve dört zamanlı motorlar. Hatırlayacaksınız, konusundan bahsetmiştik. Motorlar zamanlarına göre ikiye ayrılır. iki ve dört zamanlı motorlar. Yani doğru cevap C. Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi silindir kapağının görevlerindendir?
E, bu soruyu biraz açarak anlatabiliriz. Bu soru aynı zamanda silindir bloğunun görevi nedir şekliyle de karşımıza gelebilir. Silindir bloğunun görevi e, hareketli parçalara yataklık yapmak, krank miline yataklık yapmak. Ama e, silindir kapağının e, görevi subaplara yataklık etmektir. Sorumuzu okuyup tekrar cevaplandıralım. Aşağıdakilerden hangisi silindir kapağının görevlerindendir? A. Krank miline yataklık etmek. B. Motordaki yağı soğutmak. C. Motor, e, subaplara yataklık etmek. D. Akslara yataklık etmek. Doğru cevap subaplara yataklık etmektir. Beşinci sorumuz, dört zamanlı benzinli motorlarda zamanların oluşum sırası aşağıdaki gibidir. Ee, gene çok sıkça sorulan sorulardan. Emme zamanı, sıkıştırma zamanı, ateşleme zamanı, egzoz zamanı şekliyle önce bunu söylüyor. Daha sonra soru burada geliyor, devam ediyor. Buna göre hangi zamanda emme subabı açılır ve silindirlere yakıt hava karışımı girer? Hatırlayacaksınız, e, emme zamanında yakıt hava karışımı dizel motorlarda ise sadece hava alınıyordu. Sıkıştırma zamanında alınan yakıt hava karışımı sıkıştırılıyor. Ateşleme zamanında buji tarafından ateşleniyor. Egzoz zamanında da yanmış gazlar dışarıya atılıyordu. Bu bilgiden sonra şıkları alalım. A. Emme zamanı, B. Sıkıştırma zamanı, C. Ateşleme zamanı, D. Egzoz zamanı. Buradaki doğru cevabımız emme zamanı. Altıncı sorumuz dizel motorlarda kullanılan ısıtma bujilerinin görevi nedir? A. Soğuk havalarda silindir içindeki havayı ısıtmak. B. Motor soğutma suyunun sıcaklığını ölçmek. C. Motora giren havayı temizlemek. D. Ateşleme yapmak. Yine sıkça sorulan, daha önce sizlere konusunu anlattığım sorulardan bir tanesi. Soğuk havalarda silindir içindeki havayı ısıtmak. Bu soru bazen e, nerededir? Dizel motorlarda ısıtma bujisi nerededir şekliyle çıkabiliyor karşımıza. Silindir kapağının üzerindedir şekliyle cevap vereceğiz. Yedinci sorumuzu okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi endüksiyon bobininin görevidir? Endüksiyon bobini biliyorsunuz ateşleme sisteminin bir parçası. E, görevini hatırlatalım, neydi? Akümülatörün enerjisini e, yükseltmek. on beş bin ila otuz beş bin volta yükseltmek. Şıkları okuyoruz. A. Aküyü şarj etmek. B. Yağlamayı sağlamak. C. Yüksek gerilim üretmek. D. Yakıt hava karışımını ayarlamak. Farklı bir ifadeyle burada verilmiş cevap. Yüksek gerilim üretmek. Yani doğru cevap C.
Sekizinci sorumuz, akünün bakımında aşağıdakilerden hangisine dikkat edilir? Değerli arkadaşlar, bu bilgileri vermiştik hatırlarsınız. A. Yağ seviyesine, B. Antifriz seviyesine, C. Hidrolik seviyesine, D. Elektrolit seviyesine. Hatırlarsınız akümülatörün içerisinde ne vardı? Elektrolit vardı. Asit ve saf su karışımı. Doğru cevap D. Zaman zaman akünün bakımında bu elektrolit seviyesine bakılır. Eksikse bir santimetre e, plakaların üstüne çıkacak şekilde saf suyla tamamlanır. Dokuzuncu sorumuz, aşağıdakilerden hangisi benzin hava karışımını ayarlayan yakıt sisteminin elemanıdır? Bu da yine hatırlayabileceğiniz bir soru konusunu işlemiştik. Fakat şıkları da açarak gideyim. A. Distribütör, bu elektrik sistemiyle alakalı, ateşleme sistemiyle alakalı bir şık. B. Egzoz manifoldu. C. Karbüratör, işte yakıt sisteminin ana parçalarından bir tanesi. bir bölü on beş oranında yakıtla, yakıt hava karışımını, benzin hava karışımını ayarlayan parça karbüratördür. C. Benzin otomatiği. Doğru cevap C. Karbüratör. onuncu sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bujilerin ayarsız veya aşınmasına bağlı olarak meydana gelir şekliyle ateşleme sistemiyle alakalı çıkan bir soru. A. Yakıt sarfiyatının artması, B. Motorun gücünün artması, C. Motorun hararet yapması, D. Motorun yağ yakması. Değerli arkadaşlar, bujilerin ayarsız veya aşınmasına bağlı olarak meydana gelecek olumsuz etki yakıt sarfiyatının artması. Yani doğru cevap A'dır. on birinci sorumuzda dizel motorlarda depodaki yakıtı yakıt enjeksiyon pompasına gönderen parça aşağıdakilerden hangisidir şekliyle bir sorumuz geliyor. Hatırlayacaksınız, depodan besleme pompasına, besleme pompasından enjeksiyon pompasına, enjeksiyon pompasından da enjektörlere yakıt dağıtılıyordu. Sorumuzu hatırlatalım. Dizel motorlarda depodaki yakıtı yakıt enjeksiyon pompasına gönderen parça aşağıdakilerden hangisidir? A. Enjektör, B. Besleme pompası, C. Yakıt göstergesi, D. Yakıt filtresi. Doğru cevabımız besleme pompası. on ikinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi silindire giren havayı temizler şekliyle karşımıza gelen bir soru. Kolay sorulardan bir tanesi. A. Benzin filtresi, B. Hava filtresi, C. Yağ filtresi, D. Su filtresi. Elbette havayı ne temizleyecek? Hava filtresi. Yani doğru cevap B şıkkı. on üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi yakıt sisteminin elemanıdır? A. Vantilatör, hatırlarsanız soğutma sisteminin elemanı. B. Alternatör, şarj sisteminin elemanı. C. Karter, yağ, yağlama sisteminin elemanı. D. Yakıt deposu, elbette yakıt sisteminin elemanı budur. Doğru cevap D şıkkı.
on dördüncü sorumuz, motora ilk hareketi veren sistem aşağıdakilerden hangisidir? Bu soruyu da kolaylıkla çözebileceğinizi umuyorum. A. Şarj sistemi, biliyorsunuz o şarj e, akümülatörü doldurma işlemini yapıyor. B. Marş sistemi, C. Yağlama sistemi, D. Soğutma sistemi. Doğru cevabımız marş sistemi olacak. Yani B şıkkı. on beşinci soru, aş-, e, motoru çalıştırırken uzun süre ve sıkça marş yapılması aşağıdakilerden hangisinin ömrünü kısaltır şekliyle gelmiş. A. Alternatörün, B. Far ampulünün, C. Marş motorunun, D. Endüksiyon bobininin. Yine kolay sorulardan, rahatlıkla ön bilgilerden faydalanarak çözebileceğiniz bir soru. C. Marş motorunun olacak. on altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi marş motoruna ilk hareket için elektrik verir? Şıkları okuyalım. A. Akü, B. Buji, C. Distribütör, D. Endüksiyon bobini. Biliyorsunuz akümülatörün iki görevi vardı. Birincisi motor dururken, henüz çalışmazken alıcılara elektrik göndermek. İkincisi marş motoru için ilk hareket için elektrik vermek akümülatörün göreviydi. Yani doğru cevap A. on yedinci sorumuz şekilli bir sorumuz. Motor çalışırken aracın gösterge panelinde hangisinin yapılması şarj sisteminin çalışmadığını gösterir şekliyle bir sorumuz. A şıkkındaki sembolü hatırlayacaksınız. Fren sistemiyle, fren balatalarıyla alakalı bir sembolümüzdü. B, el frenin çekili unutulduğuyla alakalı, el freniyle alakalı bir sembolümüzdü. C, şarj sistemiyle alakalı bir sembolümüz. D ise e, yağlama sistemiyle ilgili bir sembolümüzdü. Yani buradaki bize sorulan hangisidir? Şarj sisteminin çalışmadığını gösterir şekliyle sorulduğu için doğru cevap C olacak. Aşağıdakilerden hangisi motordaki yağın görevidir? Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz motordaki yağın dört görevi vardı. Birincisi neydi? Aşınmaları önler. İkincisi motorun soğutulmasına yardımcı olur. Sessiz ve sarsıntısız çalışmasını sağlar motorun ve parçaların temizliğini sağlar. Böyle, bu şekilde dört görevi vardı. E, sorumuzu tekrar okuyoruz, on sekizinci sorumuzu. Aşağıdakilerden hangisi motor yağının görevidir? A. Motorun erken ısınmasını sağlamak. B. Sürtünmeye bağlı aşınmaları önlemek, aşınmayı önlemek. C. Yakıt hava karışımını ayarlamak. D. Tekerleğe gelen yükü azaltmak. Doğru cevap B şıkkı, yani sürtünmeye bağlı aşınmayı önlemek.
on dokuzuncu sorumuz, yağ çubuğunun görevi aşağıdakilerden hangisidir? Yağlama sistemiyle alakalı sorulmuş. Hatırlarsanız e, yağ çubuğunun görevi motordaki yağın seviyesini ölçmekti ve düz bir seviyede ölçülüyordu. Bunu da hatırlamış olalım. Eğer motor çalışmış ise bir dört altı dakika bekleyip yağın kartere inmesini bekliyorduk. Sorumuzu okuyup cevaplandıralım. Yağ çubuğunun görevi aşağıdakilerden hangisidir? A. Motor yağı seviyesini göstermek. B. Elektrolit seviyesini göstermek. C. Antifriz seviyesini göstermek. D. Soğutma suyu seviyesini göstermek. Doğru cevabımız A şıkkı, motor yağı seviyesini göstermek. Minimumla maksimum arasında iki çizgi arasında olacaktı yağlama yağının seviyesi. yirminci sorumuz, şekildeki soru işaretiyle gösterilen motor soğutma sisteminin parçasının adı nedir şekliyle. Değerli arkadaşlar, bazı sorularımız böyle şekilli, bence çözmek daha kolay. Burada hatırlayacaksınız, şekilde iki şey gözüküyor. Bir tanesinin ismini zaten vermişler. Radyatör. Radyatörün hemen arkasında vantilatörümüz var. Şıkları okuyoruz. A. Kayış, B. Radyatör, C. Soğutma fanı, D. Alternatör. E, vantilatörün diğer e, ifade etme şekli de soğutma fanıdır. Doğru cevap C. Soğutma fanı. yirmi birinci sorumuz, su pompasının görevi aşağıdakilerden hangisidir şekliyle soğutma sistemiyle alakalı çıkan sorulardan yine arkadaşlar. E, şıklarımızı okuyalım. A. Radyatördeki suyu su kanallarına göndermek. B. Radyatördeki suyu yanma odasına göndermek. C. Radyatördeki suyu yağ kanallarına göndermek. D. Radyatördeki suyu kartere göndermek. Hatırlayacaksınız. E, devir daim su pompası radyatörden aldığı suyu basınçlı olarak su kanallarına gönderiyordu. Yani doğru cevabımız A şıkkı. yirmi ikinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi motorun hararet yapma sebeplerinden biridir şekliyle sorulmuş. Şıklarımızı okuyoruz. A. Motor soğutma suyunun eksilmesi. B. Araç deposundaki yakıtın az olması. C. Akünün tam şarj yapılması. D. Fren hidroliğinin az olması. Doğru cevabımız nedir? Eğer motor suyunda bir eksilme olursa bu bir hararet sebebidir. yirmi üçüncü sorumuz şekilli bir soru. Şekildeki soru işareti ile gösterilen ve araç için gerekli elektriği üreten parçaya ne ad verilir şekliyle sorulmuş.
Hatırlarsanız değerli arkadaşlar, motor için gerekli ele- elektriği üreten sistem şarj sistemiydi. Dolayısıyla şarj sisteminin içerisindeki parçalardan bir tanesi alternatör, başka bir ifadeyle şarj dinamosuydu. Bu da e, gerekli elektriği üretiyordu. Sorumuzu hızlıca okuyup tekrar şıklara dönelim. yirmi üçüncü sorumuz şekildeki soru işareti ile gösterilen ve araç için gerekli elektriği üreten parçaya ne ad verilir? A. Marş motoru, bu motora ilk hareketi veriyordu. B. Diferansiyel, bu güç aktarma sistemi ile alakalı bir şıktı. C. Debriyaj, bu da gene güç aktarma sistemi ile alakalı bir şıktı. Doğru cevabımız D. Alternatör, elektriğimizi üreten parçadır. yirmi dördüncü soruyu okuyoruz değerli arkadaşlar. Resimde görülen seyir halindeki aracın arkasında kırmızı lambaların yanması trafiğin diğer sürücüleri aşağıdakilerden hangisini bildirir? Hatırlayacağımız gibi e, aracın ön tarafında e, genellikle beyaz e, ışıklı lambalarımız oluyor. Arka tarafta kırmızı ya da turuncu renkli lambalarımız oluyor. Arka taraftaki lambalarımız neydi değerli arkadaşlar? E, stop lambamız vardı. Arka park veya kuyruk lambalarımız vardı ve sinyal lambamız vardı. Arkada beyaz olan tek lamba geri vites lambasıydı. E, şöyle söyleyebiliriz. Kırmızı renkli geceliğin gördüğümüz lambalar aracın bizim istika- istikametimizde gittiğini, beyaz renkli lambalar da bize doğru geldiğini ifade eder. O bakımdan böyle bir renk farkı vardır. Sorumuzu hızlıca okuyup bu bilgilerden esinlenerek e, cevabını vermiş olalım. Resimde görülen seyir halindeki aracın arkasındaki kırmızı lambaların yanması trafiğin e, diğer sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Aracın sola döneceğini, B. Aracın sağa döneceğini, C. Araçta frenleme yapıldığını, D. Aracın geri gelmekte olduğunu. Doğru cevap C şıkkı, araçta frenleme yapıldığını bizlere bildirir. yirmi beşinci sorumuzu okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi elektrik devresindeki sigortanın görevidir? Hatırlayacaksınız, sigorta attığı zaman yenisiyle, aynı amperde yenisiyle değiştiriyoruz. Bu da çok çıkan ve gelebilecek sorulardan. Şıkları okuyoruz. Aküyü şarj etmek, bujilere giden akımı yükseltmek, kısa devre olduğunda sistemi korumak. D şıkkı endüksiyon bobinine giden akımı yükseltmek. Hatırlayacaksınız, sigortanın görevi kısa devre olduğunda sistemi korumaktır. Yani buradaki doğru cevabımız C şıkkı. yirmi altıncı sorumuz, aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin sürekli yanıp sönmesi sağa dönüş sinyal lambalarını çalıştırıyor olduğunu bildirir? Şıklarımıza göz atıyoruz. Aynı zamanda açıklayalım. A şıkkı sis ışıklarının, sis lambalarının yandığını ifade eden sembolümüz. B şıkkı sağa dönüş sinyalimizi ifade ediyor. C şıkkı sola dönüş sinyalimizi. D şıkkındaki sembolize edilen figür ise kısa farların yandığı. Doğru cevap B şıkkı sağ dönüş lambasının yandığını, çalışıyor olduğunu ifade eden şıkkımız B şıkkı doğrudur. yirmi yedinci soruyu okuyalım. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki gösterge sürücüye neyi bildirir? Şıklara okuyoruz. A. Radyatördeki su seviyesini. B. Soğutma suyu sıcaklığını. C. Depodaki yakıt miktarını. D. Karterdeki yağ miktarını. Şekilden de anlaşıla, anlaşılacağı gibi e, burada değerli arkadaşlar e, soğutma suyu sıcaklığını bildiren hararet göstergesi e, anlatılmış, ifade edilmiş. Doğru cevap B şıkkı soğutma suyunun sıcaklığını. yirmi sekizinci sorumuz, kavrama debriyaj sistemi aracın neresinde bulunur şekliyle gelmiş. Şıkları okuyalım. Hatırlayacaksınız yalnız, onu da kısa da bir hatırlatma yapalım. Güç aktarma sistemi volan, debriyaj, vites kutusu, şaft, diferansiyel, aks ve tekerlekler şekliyle oluşuyordu. Bu hatırlatmadan sonra sorumuzu tekrar okuyup şıkları değerlendirelim. yirmi sekizinci soru, kavrama debriyaj sistemi aracın neresinde bulunur? A. Krank mili ile volan arasında, B. Vites kutusu ile şaft arasında, C. Motor ile vites kutusu arasında, D. Diferansiyel ile tekerlekler arasında. Yani motor, volan bir bütün olarak kabul edilirse vites kutusu ile motor arasında bulunur şıkkı doğrudur. Doğru cevap C şıkkı. yirmi dokuzuncu sorumuz, aşağıdakilerden hangisi debriyaj balatasının sıyrılarak aşınmasına sebep olur sorusu. Şıkları okuyoruz. A. Aracın hızlı kullanılması. B. Ani ve sert kalkış yapılması. C. Aracın yavaş kullanılması. D. Park halinde viteste bırakılması. Hatırlarsanız ayak üzeri debriyaj üzerinde bırakılırsa debriyaj balatası ve bilyası aşınıyor ve sıyrılabiliyordu. Aynı zamanda ani ve sert kalkışların yapılması da buna sebep olur. Buradaki doğru cevabımız B şıkkı, ani ve sert kalkış yapılması. otuzuncu sorumuz, aşağıdakilerden hangisi vites kutusu ve diferansiyel yağlarının azalması sonucu olur?
Hatırlayalım yine değerli arkadaşlar, e, bu yağlar dişli yağlarıydı. Bulunduğu yerde hem aşınmaları hem de sessiz çalışmasını e, sağlıyordu. E, okuyalım sorumuzu ve seri bir şekilde şıklara da göz atalım. Aşağıdakilerden hangisi vites kutusu ve diferansiyel yağlarını azaltması sonucu olur? A. Yağ sızıntılarının artması. B. Vites değiştirmelerin kolaylaşması. C. Tekerleklere hareketin iletilmemesi. D. Ses ve sürtünme ve aşınmanın artması. Ee, buradaki doğru cevabımız D. Ses ve sürtünmenin ve aşınmaların artması. otuz birinci sorumuz şekilli bir sorumuz değerli arkadaşlar. Şekildeki soru işaretiyle gösterilen ve vites kutusundan gelen hareketin diferansiyele iletilmesini sağlayan aktarma organının adı nedir? Şeklimizi incelediğimizde bir motor ve motorun arkasında güç aktarma organlarını görebiliyoruz. Ben buradaki sıralamayı hızlıca sizlere söyleyeyim. En ön tarafta şekilde motorumuz var. Hemen arkasında vites kutumuz var. Hemen onun arkasında şaftımız var. Sonra diferansiyelimiz, e, akslar ve tekerlekler var. Soru işareti ile belirtilen kısım şaft olmuş oluyor. Şıklarımıza göz atalım. A. Aks, B. Şaft, C. Volan, D. Kavrama. Doğru cevap B. Şaft. otuz ikinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi lastiklerin orta kısmından aşılmasına, aşınmasına yol açar? Hatırlayacaktınız. Değerli arkadaşlar, daha önceki konularda bahsettim. Lastik hava basınçlarının az olması kenarlardan, çok olması, e, lastik hava basınçlarının fazla olması ortadan aşınmasına sebep olur. Şıklarımıza göz atıyoruz. Yani sorumuzu hatırlatalım. otuz ikinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi lastiklerin orta kısmından aşınmasına yol açar? A. Lastik hava basıncının fazla olması. B. Lastik hava basıncının düşük olması. C. Rot ayarının bozuk olması. D. Amortisörün patlak olması. Doğru cevap A şıkkı, lastik hava basıncının fazla olması. otuz üçüncü sorumuz aracın ön tekerleklerinde balanssızlık varsa bu durum aracı kullanan kişiye nasıl yansır? Bunu da yine bahsetmiştim bu konudan. Belirli hız aralıklarında direksiyondaki titreşimler şekliyle hissedilir demiştim size. E, sorumuzu hatırlatıp şıklarımızı hemen söyleyeceğim size. otuz üçüncü sorumuz aracın ön tekerleklerinde balanssızlık varsa bu durum sürücüye, e, aracı kullanan kişiye nasıl yansır? A. Kavramada titreşimler hissedilir. B. Direksiyonda titreşimler hissedilir. C. Diferansiyelde titreşimler hissedilir. D. Vites kutusunda titreşimler hissedilir. Doğru cevabımız direksiyonda titreşimler hissedilir.
otuz dördüncü sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Karlı ve buzlu yollarda aracın hangi lastiklerine zincir takılması uygundur? Değerli arkadaşlar, bu durumda çekici lastiklerin ikisine takıyoruz. Önden çekişliyse ön, arkadan çekişliyse arka lastiklere takıyoruz. Ee, şıklarımıza bakalım. A şıkkı ön lastiklerin birine, B şıkkı arka lastiklerin birine, C şıkkı çekici lastiklerin ikisine, D şıkkı çekici olmayan lastiklerin ikisine. Doğru cevabımız çekici lastiklerin ikisine, yani C şıkkı. otuz beşinci sorumuz değerli arkadaşlar fren sistemiyle ilgili. Fren sisteminin çok detayına girememiştik. Burada biraz e, fren sisteminin e, ön konu olarak bahsedeyim sizlere. Fren sistemi basıldığı zaman dört tekerleğin birlikte durduğu bir sistem. Yani şöyle bir soru gelebilir fren sistemiyle ilgili. Frenlere basıldığında hangi tekerlekler önce ya da sonra durur? Değerli arkadaşlar, dört tekerlek birden e, birlikte durur. Fren sisteminde kullandığımız yağın ismi hidroliktir ve günlük bakımda kontrol edilir. Fren sisteminde fren ayarı arkadaşlar yapılır. Fren ayarı yanlış yapılırsa araç bir tarafa çekebilir. Yakıt sarfiyatı çok sıkı yapıldıysa yakıt sarfiyatı olumsuz yönde etkilenebilir değerli arkadaşlar. Fren sisteminde parçaların isimleri sorulabilir. Kampana, disk, bunlar e, fren parçalarının, fren sisteminin parçalarıdır. Merkez pompası fren sisteminin parçalarıdır. Westinghouse frenlemenin e, değerli arkadaşlar stop edildiği zaman motor fren pedalına bastığınızda fren pedalı şişer. Yani frenlemede bize yardımcı olur, sürücüye yardımcı olur. Ama motor çalıştığı sürece devrededir Westinghouse sistemi. Bu da sınavda sorulabilir. Motor stop edilirse veya Westinghouse'un hortumları çıkarsa o zaman frenleme e, zor olur ve pedal sertleşir. Fren sistemi hava yaparsa ne olur şekliyle karşımıza sorular gelebilir. Fren sistemi hava yaparsa pedal yumuşar ve frenler tutmaz. Fren sisteminin bakımı günlük yapılır değerli arkadaşlar. Günlük yapılan bakımlardandır. Şimdi verdiğimiz ön bilgilerden kaynaklanarak sorumuzu bir daha okuyoruz ve e, kolaylıkla çözüyoruz. otuz beşinci sorumuz fren hidroliğinin seviyesi hangi bakımda kontrol edilir? A haftalık, B günlük, C aylık, D altı aylık bakımda kontrol e, edilir. Buradaki doğru cevap B günlük bakımda kontrol edilir.